Koronavirüs ilk olarak Çin'in Wuhan kentinde patlak verdi. Daha sonra Asya, Avrupa, Amerika hatta Güney Afrika derken koronavirüs dünyaya hızla yayıldı. Türkiye'nin sınır komşularında da koronavirüs tanıları konuldu. Türkiye'ye ise henüz koronavirüs gelmedi. Ancak vatandaş endişeli.
Ortaya çıktığından beri görüyorsunuz maskeler tavan yaptı. Bilmem ne. Yani o kadar saçma sapan, sapan demeçler veriliyor ki. Bilmiyorum vallahi. Ben kendi kendimden mesulüm. Ben kendimi koruyorum.
Nasıl önlem alıyorsunuz?
Koruyabildiğim kadarıyla. Bağışıklık sistemimi kuvvetlendirmeye çalışıyorum. Ona göre beslenme, ona göre yani uzak durmak fazla kalabalıktan. El sıkışmamak, sarılmamak.
E, komşu ülkelere koronavirüs geldi.
Geldi maalesef.
Neden Türkiye'ye gelmedi?
Bence geldi de söylemiyorlar. Bilmiyorum, öyle bir video dolaşıyor e, sosyal medyada, saklanıyor bilmem ne diye. Ama ne derece doğru bilemiyorum.
Ne yapabiliyoruz ki? İçindekiler, onunla karşılaşanlar ne yaptı? Biz de hiçbir şey yapmıyoruz. Ve şu anda bakın hiç hepimiz de gayet rahat. Varsa da içimizde hiç oralı olmadan dolaşıyoruz. Ne önlemimiz var ne bir şey. İşin aslı ben o şeyin bile önlem olduğunu düşünmüyorum hiç.
Maskenin mi?
Maskenin bile.
Neden sizce?
Otobüse bindim şimdi. Arkaları açık, yan tarafları açık. Virüs girmez mi? O bölgede, hapşurulan bölgedeki virüs girmez mi? Girer. Yani hiçbirimiz de hazır değiliz. Bence hastanelerimiz falan da hazır değil.
Bence hazır değiliz.
Neden?
Neden hazır değiliz? Daha yeni yayılmaya, yayılan bir virüs. Ondan dolayı yani daha tam olarak önlemler alınamadı. Ondan dolayı tam olarak hazır değiliz. İnşallah gelmez bizim ülkemize de.
Peki sen koronavirüse yakalanmamak için ne gibi önlemler alıyorsun?
Ben ne gibi abdest alıyorum. Mesela üç ağzı üç buruna abdest alıyorum. Bu şekilde koronavirüsünden kaçınabilirim.
Korona bize bir şey yapmaz.
Neden?
Uydurma bir hastalık bence.
Neden inanmıyorsunuz? Can kayıpları da oluyor.
Kaç milyar insan var dünyada? Altı buçuk milyar. Kaç kişi öldü koronadan? Biraz daha insanlık korkutulacak bu hastalıkla. Hiç kimse canını sıkmasın. iki üç aya kalmaz bir aşı çıkar. Yalnız biraz daha dünya insanlığının afaki bir şekilde korkutulması lazım.
Sizce koronavirüs için hazır mı Türkiye?
Kendim Türkiye mi? Hayır.
Neden?
Vurdum duymazlıktan geliyor herkes. Bizi idare edenler de gerekli önlemleri almıyor.
Neden?
Vallahi insanlar elde, elinden geldiği kadar kendilerini korumaya çalışıyor ama bugün otobüslere bindiğimiz zaman mikrop var mı, yok mu, kimden bulaşacak herhangi bir önlem almış değiliz.
Peki siz kendiniz ne önlemler alıyorsunuz?
Vallahi şimdi eve gideceğim, elimi yıkayacağım. Sık sık yıkıyorum çıkarken, giderken.
Tokalaşıyor musunuz insanlarla artık?
Şimdi hastaneden geliyorum, hiç tokalaşmadım. Ziyarete gitmiştim. Tokalaşmamaya özen gösteriyor.
Kendin önlem alıyor musun koronavirüs için?
Yani almıyorum. Şimdi şöyle, maske takın diyorlar ama maskenin fiyatları çok arttı. Ve şöyle bir şey var. Türkiye'de koronavirüsü var bence. Hani yok diyorlar ama bence diyorlar.
Saklıyorlar mı sence?
Çünkü medyaya yansıtmak istemiyorlar. Çünkü medyaya yansıttığında bizim Türk milletimiz e, evham yapacak. Bu yüzden de sürekli bir şeyler yapacaklar. Yani maske alın diyorlar. Maskelerin fiyatlarını arttırdılar. Maske de kesin bir çözüm mü onu da bilmiyorum.
Hiç kimse tedbir almıyor. Hazır değiliz yani. Belki de ülkemizde çok fazla var, bir de duyurulmuyor.
Sizce Sağlık Bakanlığı yeteri kadar önlem alıyor mu?
Alıyordur ama bizim bilgimiz yok. Aldığını da göremiyorum. Görme, duyurmadıkları için de bilmiyoruz aldıkları tedbirleri. Yeterli görmüyorum.
Sabah otobüse biniyoruz. Kimsenin cebinde bir tane mendil yok Allah için ya. Aha şu gidiyorlar. Bu, bunu bir iskilik bunu eğitmemiz lazım en azından.
Peki siz ne gibi önlemler alıyorsunuz kişisel olarak?
Bu tok sinemaya gitmiyorum, tiyatroya gitmiyorum, kalabalığa girmiyorum. Yiye yiyeceklerime dikkat ediyorum. Temizliğime. Hafta bir, mutlaka bir saunaya gidiyorum. Böyle şeylerle önlem alıyorum. Kırlarda geziyorum. Kızılay'da gezmiyorum. İca, iş icabı geldim. Çok teşekkür ediyorum.
Peki sizce Türkiye hazır mı koronavirüse?
Hayır.
Neden öyle düşünüyorsun?
Yani çünkü henüz pek fazla bir şey yapıldığını düşünmüyorum. Yani dezenfekte olmak açısından ya da mesela otobüslere, dolmuşlara ya da metrolara dezenfektan koyacaklarını söylediler ama henüz harekete geçilmedi ve hani bilgilendirmeler yeteri kadar yapılmıyor bence. Yani bilmiyorum, Sağlık Bakanlığı falan bu konuda çok fazla yeterli bulmuyor.
Yeteri kadar bilinçlendirilmediğini mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Koronavirüse sizce Türkiye hazır mı?
Bence hazır değil yani Türkiye olarak.
Neden değil?
Ha, askerimizi şu hani denetleyenler var ya, hani tesisat olarak hazır değil. Hani bir koronavirüsü bir gelirse Türkiye'yi mahveder. Ha başka başka ülkeler önüne geçebiliyor ama bu ülke imkansız.
Sizce bilinçlendirilmiyor mu sizce koronavirüs?
Bence değil. Bilinçli değil yani Türk insanı.
Peki sen yakalanmamak için ne gibi önlemler alıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor.
E, elini yıkama ya da
Yani elimi zaten yıkıyorum her sabah yemek yerken falan filan da yani. Öyle bir önlem almıyorum yani.
maske.
Almıyorum.
Allah kerim diyorsun.
<laughs> Aynen, ne olursa olsun yani Türk vatandaşı bence böyle yapar. Bence de Türkiye Türkiye'nin yarısı ma- mahvolur. İyi ben gidiyorum, bir şey diyorsunuz.
Koronavirüse hazır mıyız sizce?
Yani ben e, koronavirüsün de aslında o kadar tehlikeli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dün hatta yeni bir haber okudum internette. Normal gripin koronavirüsüne göre e, daha fazla ölümlere yol açtığını gördüm. Hani e, ne olduğunu detaylıca bilmiyorum ama çok fazla da e, ilgilenmiyorum açıkçası. Hani o kadar ciddi bir durumda olduğunu düşünmüyorum.
Peki siz nasıl önlem alıyorsunuz?
Ben de günde üç dört defa sabunla elimi yıkıyorum.
Ondan sonra Allah'a bırakıyorum. Allah ne demişse o olacak.
Koronavirüse Türkiye hazır mı?
Hazır.
Neden?
E çünkü görüyoruz televizyonlardaki reklamlardan dolayı mecburen önlem almamız gerekiyor. Tam bilemiyoruz geldi mi gelmedi mi de ama gelmemesini rica <laughs> ediyorum yani.
Koronavirüse hazır mıyız sizce?
Hiç hazır değiliz. Hiç korunaklı değiliz. Hiçbir bilgimiz de yok. Kesinlikle sağlıklı bir şekilde hiçbirimize bilgi verilmiyor. Nasıl korunacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz. En basiti antiseptik köpük dediler. Ekranlarda bunu alın, bunu kullanın. Bırak antiseptik köpüğü, hiçbir steril şeyi bulamıyoruz eczanelerde. Onun için Allah'a emanetiz. Hepimiz, hepimiz. Yani koronavirüsü bahanemiz, bahanemiz. Onlar hep var olan içimizde yaşadığımız rahatsızlıklar ama bizimki ihmal. Bilgisizlik, donanımsızlık, tecrübesizlik. Onun ötesinde başka bir şey yok.
Koronavirüs hastalığına hazır mıyız sizce?
Bilmiyorum ki yavrum, hazır mı hazır ama Sağlık Bakanı güzel çalışıyor bu yönden yana haklı.
Ne yapıyor sizce?
Bizce güzel çalışıyor, önlemini alıyor. Ondan başka bir şey yapamıyor. Ne yapsın? Elinden gelen de bu zaten, bir şey yapamaz daha.
Bilinçlendirildiğinizi düşünüyor musunuz?
Düşünüyor ya.
Koronavirüs için ne gibi önlemler almak gerekiyor?
Temizlik. Yiyecek, içecek. Oldu, iyi günler.
Ben kendim e, ellerimi yıkayarak, temiz temizlik yaparak dışarı mesela çıkıyorum ama otobüse falan binerek ağzımı kapatıyorum. Öyle işte.
Yetersiz her şey.
E, yeterli kadar önlem alınmıyor mu?
Hiç kimse önlem almıyor. Herkes kimsede maske yok, şey yok. Yani toplu taşımlarda olsun, şeylerde olsun hep öksürükler, şeyler. Yani kimse korunmuyor ve bilgilendirilmiyor.
Komşularda çok fazla arttı.
Var, bizde de var ama saklıyorlar. Kanaatim o.
Peki siz kendiniz nasıl önlem alıyorsunuz?
Mümkün olduğu kadar uzak duruyorum herkesten. Yani toplu taşımda olsun, şeylerde olsun uzak durmaya çalışıyorum.
Koronavirüsü Türkiye'de yoktur yani. Bu bir uydurma. Amerika'nın yeni dünya düzeni soyguncularının Çin'de ve İran'da yarattığı bir baskı, korku.
Hastalığa inanmıyorsunuz yani.
Hastalığa inanmıyorum. Türkiye'de de olmaz.
Can kayıpları oluyor ama.
Vallahi oluyordur mutlaka ama bizim Türkiye'de olmaz yani, inanıyorum.
Bence gizli saklı bir olay var. Öyle düşünüyorum.
Peki sizce hazır mıyız koronavirüse?
Maalesef değiliz.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ee, sağlık açısında sanmıyorum tedbirimizi aldığımız.
Komşulara geldi koronavirüs, Türkiye'ye nasıl gelmiyor sizce?
Türkiye'ye. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın e, talimatlarıyla tabii ki e, gereken işlemleri yapıyorlar. Onun için de e, yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Valla fazla vaktim yok, kusura bakmayın.
Biz toplum olarak e, bu tip şeylere e, biraz kaderci yaklaştığımız için e, Yani bir önlem falan alındığını sanmıyorum.
Koronavirüs için sizce hazır mıyız?
Evet.
Neden böyle düşünüyorsun?
Bilmiyorum yani. Türkiye her şeye hazırlıklıdır her zaman.
E, tüm sınır komşularımıza dayandı virüs. Türkiye'de gelirse
Bizim dayanabileceğimize inanıyorum ben.
neden böyle düşünüyorsun?
Öyle bir his var içimde yani. Bilmiyorum.
Peki sen tehlike olarak görmüyor musun koronavirüs?
Yani gripten ölen sayı, insan sayısı daha fazla. O yüzden bence önüne geçilir yani.
E, tüm dünyada arttı aslında can kayıpları koronavirüs nedeniyle.
Arttı ama genç kesimin hani iyileşme oranı falan zaten, yani iyileşenler var. Ölüm oranı da çok yüksek değil. Yani ben çok sorun olacağını düşünmüyorum.
Sizce neden hala Türkiye'ye gelmedi? Önlemler alınıyor mu?
Acaba gelmedi mi? Bence gelmiştir. Hani komşuya gelen buraya da gelmiştir.
Yok, hazır değiliz.
Neden hazır değiliz?
Vallahi devlet olaraktan hiçbir şeyde hazır değiliz ki, her şeyimiz eksik. Neyimizi normal yapıyorlar? Sağlık Bakanlığı'nda bizim sağlığımızla ilgili konularda hastanelere gidip geldiğimizde çektiğimiz sıkıntıyı biz yaşıyoruz, biz biliyoruz. Onun için hazır değiliz.
Hiçbir şey hazır Hiçbir şeye hazır değiliz.
Hiçbir şeye, hiçbir şeye. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaş olaraktan yaşamamızda hiçbir şeye hazır değiliz.
E, sınır komşularımıza geldi aslında koronavirüs ama hala Türkiye'de yok. Neden?
Geç kaldı, o da gelir yakında, o da gelecek.
Gelmiştir de daha da saklıyorlardır, saklıyorlardır.
Saklıyorlardır. Yani yüzde yüz saklıyorlar.
Gelmiştir, vardır da saklıyorlardır. Her şeyi yüzüstü kapatıyorlar.
Bütün yaşamları sakladılar. Ama çıkacak.
Konuşmamızı bile engelliyorlar, konuşmamızı, hakkımızı aramamızı bile engelliyorlar.
Koronavirüse hazır mıyız sizce?
Efendim?
Koronavirüse hazır mıyız sizce?
Ne ile ilgili?
Koronavirüs tüm dünyada patlak verdi, can kayıplarına neden oluyor, hastalık. Çin'de patlak verdi ilk olarak.
Vallahi ben siyaseti sevmiyorum ki. Bu vatan bizim, bu topraklar bizim, bu bayrak bizim. Anlatabiliyor muyum? Irk, renk, görüş, parti önemli değil. Hepimizin sahip çıkması gerekir.
Evet ama e, koronavirüs bir virüs, hastalık.
Ha, hastalıkla mı ilgili? Vallahi tedbir almakta yarar vardır yani.
Duymadınız mı daha önce koronavirüsü?
Yok, ben yeni şey yapıyorum. Duymadım. Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.